Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalında hepiniz hoş gördük. Bugün yeni, yepyeni paylaşımlarla yepyeni video görüntülerle sizlerleyim. Şimdi de iyi seyirler Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan her zaman kendi oyunculuğu, kendi başarılarıyla farklanan göz önünde olan Deniz Baysal'dan özel mi özel yepyeni harika kareler, fotoğraflar paylaşıldı ve ben de sizler için özel video görüntüler hazırlayıp sizlere sunuyorum. Umarım yaptığım video görüntülerden memnun kalıyorsunuz. Sizler de yeni paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Bugünmüş bu kadar arkadaşlar. Hepsiniz iyi günler.